Hayatım.
Hı?
Ama hadi ama uzatma gel. Otur şöyle yanıma gel. Özledim kız vallahi.
Ha, özledin öyle. Özleyen adam arar canım. Ama sen hiç aramıyor. Hep karının evinde kalıyor. Unuttun sen beni artık.
Olur mu öyle şey güzelim? Benim gözüm senden başkasını görmüyor ki. Ha? Ne yapacağım ben o çatlak karıyla? Kokunu özlemişim vallahi.
Ben inanmıyorum artık sana. Sen hep kandırıyor beni.
Ya vallahi billahi meşguldüm, yalanım yok. Al. Al bak. Al. Bununla meşguldüm. Al. Arkası gelecek. Al al.
Ne yapacak ben bununla? Ha? Neye yetecek bu? Sen dediği evi var çok güzel. Hani nerede? Harçlık istemiyor artık ben. Sen söz verdi tutmuyor.
<laughs> Sinir de yakışıyor kız. Daha bir güzel oldum vallahi. Güzelim. Bak bak buna kafa derler. Öyle bir planım var ki anlayınca dudakların uçuklayacak.
Aa, hep masal, hep masal. Plan var. Hani nerede? Yok.
Tamam anlatıyorum bak. Benim karıyı biliyorsun. Malum aklı biraz kıt. Şimdi ben çalışmalara başladım. Onu iyice delirtiyorum. Sonunda razı olacak doktora gitmeye. Aklının kıt olduğunu doktor raporuyla da kanıtladık mı neyi var neyi yoksa.
Anladım ben. Sonra hepsi senin olacaktı.
Aynen öyle. Sonra da keyfimize bakarız ha. Bir öpücüğü hak etmedim mi ha?